Yuvarlakımsı.
Yuvarlakımsı ne olabilir?
Devir.
Hortum yuvarlakımsı.
Dev, devre diyor ya.
Aferin lan sana.
<clears throat> Tamam, hortum bir.
Devre diyor yani. Dönüyor böyle.
Ee, bilye yuvarlakımsı.
Ah evet.
Tamam.
Bak
Aferin.
Bilye yuvarlak.
yuvarlakımsıyı muhtemelen hortum ve bilyedir ya. Okey okey.
Nal nal.
Hı.
Dalga da olabilir mi?
Dur şimdi o ikisini bir işaretleyelim.
Hayır.
O ikisini bir işaret.
Aha.
Hort bir dakika.
Evet.
Tamam.
Bilye kesin işaretliyorum.
Bilye garanti.
Dur üçüncüsünü bir düşünmemiz lazım.
Bak dalga olabilir yuvarlakımsı. Devir olabilir
Tamam mı?
Kaza da
mi?
Alttan gidiyorum.
yuvarlak olabilir.
Devir alakası yok. Maya ve devir değil.
Çark, çark dönüyor yuvarlak falan gibi. Tamam boş ver dalga ya.
Na
Net.
Bak bir dakika.
hayır hayır değil. Değil. Değil.
Maya, devir ve kaza değil.
Nal nal nal.
Faruk hiç odaklanmıyor.
Nal, nal da olabilir.
Bir dakika nalın
Ha.
Nal olabilir.
şekli de zaten şey değil mi? Nal nasıl bir şey?
Yuvar.
Yuvarlakımsı.
Evet evet. Lütfen Allah rızası için.
Peki nal mı dalga mı? Sen dalga dedin diye benim aklımda yoktu yoksa.
Nal nal. Nal. <laughs> Nal.
Dalga da <clears throat> da dalgayı düşünmemiştir. Boş ver ya. Naldır herhalde.
Nal nal. Evet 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 evet.
Nal değil mi?
Yuvarlakımsı yazdığına göre.
Evet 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 evet. Hadi
Nal.
Nalı
Maya'yı
işaretle artık.
işaretleyelim ya.
da mesela sen aşçısın da Maya'yı da düşünmüş olabilir.
İşaretle işaretle işaretle. Adamsınız lan.
Yes.
Adamsınız.